Yeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. En baştan söyleyeyim, bugünkü videomda hepimizin uzun zamandır böyle bana söylediği televizyonun yerini değiştiriyorum. Onun dışında gün içerisinde size göstermeye değer bulduğum anlarımı sizle paylaşacağım. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videomda sabahtan öğlene kadar dağınık evimi toparladık beraber. Öğleden sonra kalan kısımda böyle gelişti. Kuzenimle yengem gelecekti. Pratik bir tatlı yapmak istiyordum. Çok zamanım yoktu. Ne yapsam diye düşünürken canım şerbetli bir şey istemişti. Şekerpare vakit alacaktı. Onun yerine bu sefer revani, ama bu revaniyi de bu sefer değişik yapayım dedim. Ne var diye baktım. Çok güzel böyle üzeri muhallebili bir revani tarifi gördüm. Bu tart kalıbında yapıp yarım ölçüden üzerine muhallebi koyuluyor. Öyle servis yapılıyordu. Bol da Hindistan cevizi. Ama maalesef benim vaktim yetmedi. O yüzden ben muhallebisini yapamadım. Bol Hindistan cevizi serptim. Annem zaten fırın sütlacı yapmıştı. Onlar vardı. Bir de havuç taratora mutlaka kuskus eklemeyi deneyin. Onun tarifini ayrıca vereceğim. Herkes çok beğendi. İçine kuskus, kornişon turşusu ve dereotu kattım bu güzel salatanın. Size güzel bir alternatif olacak diye düşünüyorum. Öyle derken gün bitti, ertesi gün oldu. Bitirin, kalanıyla bir daha yaparım.
Geliyor geliyor.
Ben.
İki tane pipet var. Koyalım. Değil mi? O pipet, son pipetler çünkü bunlar.
Olabilir.
Anne ben bu kadar olacağına bile inanamıyorum. İnanmıyorum. Nasıl ne kadar olmuş? Oo. Ya filmin yarısını kaçırdım.
Burada bir tane biri var. Gözleme yapıyor. Kızlara şimdi bundan vereceğim.
Biz gözlemeyi hep böyle elle koparıp yiyoruz. Siz nasıl yiyorsunuz bilmiyorum. Bıçak deyince ben çok sevmiyorum. Böyle sıcağıyla çocukluğumdan beri hep öyle yapardık. Annemler yufka yaparlardı, kuru yufka. Onları açıp işte sacın üzerinde pişirirlerdi. Sonrasında hep bir gözleme yaparlardı. Ondan biz o gözlemeyi böyle sabırsızlıkla beklerdik. Şimdi burada yapanlar var sağ olsunlar. Gene elimle kopardım. Çocuklar da böyle seviyor. Böyle şimdi onlar onu yerken ben de marketten bir şeyler aldım. Onları yerleştireceğim. Mantarı böyle iri görünce hemen aldım. Büyük mantar olunca pek kaçırmıyorum. Çünkü diğerlerini soymaya çok üşeniyorum. Hani onlarla uğraşmaya. Bunlar daha pratik oluyor. Alo.
Efendim?
Ha, kolay gelsin. Bizim televizyonu siz kurmuştunuz duvara da. Ben onun bir yer değişikliğini yapmak istiyordum. Başka bir yere alacaktım. OLED bir televizyon.
Hı hı.
Ona yer bakabilir misiniz?
Tamam, olur.
Tamam. Ne zaman olur?
Az sonra gelebilirim.
Tamam, ben babamın alt katında oturuyorum.
Tamam. Kablo yetişecek mi? Anten kablosu.
Bilemiyorum, yetişecek. Televizyonun yeri için birazdan gelecekmiş. Şimdi onu bekliyorum. O arada ufak tefek işlerimi halledeyim. Vileda sevmiyorum. Elle silmek yorucu oluyor. Mop aldım. Moplar çok çabuk bozuldu. Bir tane mekanizmasız mop aldım. Bezini elde yıkadığın, o da zahmetli geldi. Gene memnunum ama her zaman kullanamıyorum. Sanırım böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bir de bunu deneyeyim dedim. İlk bakışta söyleyeyim, kullanışımda çok güzel gözüktü. Temizliğini çok beğendim. Hem pratikti hem kullanması keyifliydi. Daha az yorucuydu en azından Vileda'ya göre. O bezin kendi dönmesi güzel. Süreç içerisinde daha olumlu değerlendirmelerimi yaparım ya da olumsuz ne varsa. Şimdi eşyaların yerini değiştirme zamanı.
Bunu uzun zamandır ben de istiyordum. Bir yerlerden başlamam gerekiyordu ama size dediğim gibi her gün aynı şeyleri düşünerek yaşamaya devam ettiğimi fark ettim. Kendime böyle bir slogan belirledim. 2025 yılının sloganı benim için her gün aynı şeyi düşünmeye ve yapmaya devam edip farklı sonuçlar beklemek gerçekten akıllılık değil, akıl kârı değil. Bunu böyle gün içinde de kendime söylüyorum. Bazen kendimi tekrar ettiğimde her gün aynı şeyi yaparak farklı sonuçlar bekleyemezsin. Değişik bir şey yap diyorum bazı çözemediğim şeyler için ya da değişik bir şey düşün, bir şey üret. Umarım bu yıl için daha verimli olur, daha güzel geçer benim için bu söz. İlk bakışta bu hareketi yapmama sebep oldu. Birden hemen ustaya ulaşamıyorsam orada bırakıyordum. Bu sefer peşinden koştum. <laughs> Ulaşmak için aradım, babama söyledim, yerine gittim, bir sürü şey ve nihayetinde aradım, geldi. O da müsaitmiş. Babam yardım ediyor, eşim işteydi. Yeni eve geçmemi tavsiye edenleriniz oluyor. Haklı olarak. Evet, gerçekten çok güzel bir ev orada bekliyor. Ama ben burayı yıkamıyorum. Annemle babamın alt katında olmanın rahatlığı çok iyi. Okula burası 5 dakika. İpek muhtemelen yakın zamanda kendisi gidip gelebilecek kadar yakın seviyede. Ve birçok benim için avantajı var. O yüzden buradan ayrılmak kolay değil. Öyle de bir planım açık söylemek gerekirse şimdilik yok.
Şimdi birazcık değişiklikler yaptım. Böyle bir göstereyim size son halini.
Evet, olması gereken görüntü buydu. Masanın burada <laughs> olmasıydı. Bu koltuğun burada ama burada televizyonun olmamasıydı. Duvarları boyayacağım. Buralar tamamen değişecek ama ben şu anda şurada oturmak bana çok keyifli geldi. Buranın son halini göstereyim. İstediğim televizyon köşesi oldu. Tam bir sinema gibi. Yani şu burada olmasaymış her şey çok daha güzel olurmuş ama onu görmüyoruz artık. Bu koltuklar simetrik, karşı karşıyalar. Ona çok dikkat etmiştim ve tam sığdı. Yani buradan oturup da televizyon izlemek gerçekten çok keyifli oldu. Bu bunun orijinal ayağı ve hiçbir şekilde düşmeme garantili almıştık alırken. Sallanıyor ama düşmüyor. Bu televizyon gördüğünüz gibi gerçekten kağıt kadar ince. Şimdi yalnız ben yine de garanti olsun diye arkasına
Bir aparat takalım dedim. Televizyoncu da şunu önerdi. Şuradaki borulardan buraya dedi telle bağlayın dedi. Ne olur ne olmaz. Hani bir şey olmaz ama bununla bunu bağlayın dedi. Şimdi onu halledeceğiz. Daha da sağlamlaştıracağız. Şimdi televizyonu buraya zaten aldıracaktım. Şimdi bugünkü yorumlara baktım. Bir sürü kişi aynı şeyi söylemiş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çocuklar da burada. Çocukların televizyona karşı hiçbir ilgisi yoktu. Onun vicdan rahatlığıyla orada tutuyordum. Önlerindeki şeye konsantre oluyorlardı. Televizyonun sesi de zaten genelde kısık. Dediğim gibi ben onun görüntüsüyle bir bağım var. Onu da siz bana radyo demiştiniz. O bana mantıklı gelmişti. Radyo aldıktan sonra belki televizyondan da kendimi tamamen kurtarabilirim. Ama radyo olması lazım. Telefonun radyosu ya da herhangi bir radyo değil. Direkt ondan yayın olursa benim için daha iyi olacak. Şimdi bu duvarı da şimdi bir göstereyim. Bu duvarı bir düşünün. Burayı ne kadar güzelleştirebilirim? Benim için tam bir güzelleştirebilecek bir duvar. Bir tarafım buraya kitaplığı koy dedi. Kitaplık için yer var aslında ama bir tarafımda kararsız kaldım. Sizce buraya kitaplığı koyayım mı? Yer var. Nasıl yer var? Hemen göstereyim. Şimdi buraya bunu koydum. Eğer koltuğu buraya yaklaştırırsam buraya kitaplığı koyabiliyorum ve kullanabiliyorum.
Annem gidiyor Dubai'den.
Sanki tam da böyle yeri orayı dolduracak da gibi. Fikirlerinize çok ihtiyacım var şu an. Bana kalsa hemen koyacağım. Ama sonra pişman olmak istemiyorum.
Bir günün daha sonu geldi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer yorum yaparsanız da sizi daha yakından tanımama fırsat vermiş olursunuz. Hepsini çok böyle merakla okuyorum. Akşam yemeğini hazırlıyorum. Annem de yiyecektik. Kızlara da çıtır tavuk kızartıyorum yanında. Herkes çok beğendi. Çok pratik bir tarif oldu. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yarın daha güzel haberlerle yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın. Çok seviyorum sizi.